Ah ne olurdu ya, ne olurdu şu avukat kız evlenseydi Ali ile. Ah Sinem'im yavrum da kurtulurdu, biz de kurtulurduk. Ama bak görüyor musun, milletin kızı akıllı. Dün bir bugün iki anladı Ali'nin ne mal olduğunu, kışkışladı hemen. Ah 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 benim kızım, bizim kızımız salak, süzme salak. Yıllardır şu Ali'nin peşinden koşturup duruyor ya. Öf, bak Adnan daha bitmedi. Adnan, Adnan.
Adama bak ya. Rezil. Sen baygınken benim adımı sayıkla, ondan sonra git taburcu olduktan sonra Başak'a evlenme teklif et. Yüzsüz ya. Yüzsüzlüğün daniskası yani. Geliyor bir de ondan sonra benim soframda zıkkımlanıyor Arzu. Hayvan. Bütün sofrada ne varsa sildi süpürdü. Üç tabak pilav yedi ya. Sen de susma kukumav kuşu gibi benim karşımda. Bir şey söyle ya.
Ay ne diyeyim Sinem, hayvan mayvan ama seviyorsun. Benim hayvanım diyorsun, toz kondurmuyorsun. Ayrıca bak Başak da fark etmiş Ali'nin senin hayvanın olduğunu da evlenme teklifini kabul etmemiş.
Onun kabul edip etmemesi önemli değil. Teklif edene bak. Ortada bir teklif var mı yok mu?
Ay keşke söylemeseydim, keşke aramasaydım seni o anda, keşke ya.
Ne demek söylemeseydim ya? Söyleyeceksin tabii, arkadaşım değil misin? Geç bile kaldın. Ne var?
Reşat Hoca sizi çağırıyor.
Tamam geliyorum. Sen asıl bir saat önce arayacaktın beni, bir saat önce. O yediği haltları ben biliyor olsaydım o pilavın kestanelerini bak ne yapıyordum ben. Aptalım ben çünkü.
Londra'daki hastane yine seni sordu. Hala senin gibi cerrah bulamamışlar.
Ay hocam yapmayın ne olur. <laughs>
Öyle. Mikrocerrahi kadroları hala açık. Bu sabah yine aradılar. Cevabını biliyorum dedim ama yine bir kez sormamı istediler.
Hocam.
Üstümde kalmasın.
Hocam ben böyle sizi yani zora sokuyormuş gibi hissediyorum kendimi yani.
Benim için hiçbir zorluğu yok. Aksine her aradıklarında seninle gurur duyuyorum.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Yani benim durumumu biliyorsunuz malum. Ben Mehmetcan'ı buralarda bırakıp bir yere gidemem hocam, yapamam. Onu da babasından ayırıp uzaklara götüremem. Yani olmuyor da zaten, yapamıyoruz. O yüzden yani affetsinler beni. Olmaz mı?
Peki. Sen bilirsin.
İstediğiniz sözleşmelerin kopyaları, ilgili şirketlerin ticari sicil kayıtları da eklendi.
Tamam, Ali Bey gördü mü bunları?
Ee, Ali Bey bir müşteriyle buluşacaktı. Henüz gelmedi Başak Hanım. Başak Hanım,
Ay. Yok bir şey.
İyi misiniz?
Ay, başım döndü galiba.
Başak Hanım.
Ay.
Siz yorulmayın. Ben birilerini çağırıp geliyorum Başak Hanım.
Adam gibi bir slogan bulamadınız mı ya?
Bülent Bey. Başak Hanım fenalaştı. Bir su alabilir miyiz?
Sağ ol.
Ateşin var mı?
Bilmiyorum ki.
Uykusuz musun ya? Belki yorgunluktandır.
Biraz daha dinlensem geçer belki.
Ya belki ciddi bir şeydir. Bir hastaneye gidelim mi beraber?
Ay Bülent abartmasan.
Abartmak zorundayım. Yoksa Ali beni mahveder.
<laughs> Patron korkusu yani.
Aynen öyle. Benim aracı hazırlattırabilir misin?
Tamam.
Yürüyebilir misin peki?
Buraya gelmemiz şart mıydı Bülent ya?
Ne olacak canım? Bak Arzu iyi doktordur. Kız arkadaşım olduğu için söylemiyorum.
Burada sadece Arzu mu çalışıyor?
Sinem mi? Yok canım ya. O acil iş olmaz onun. Karşılaşmazsınız bile.
Merhaba Arzu ben.
Başak, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bülent çıkabilirsin sen.
Öğle arasında ne yapıyorsun?
Hadi Bülent'ciğim, hadi.
Ben dışarıda bekliyorum.
Tamam.
Hemşire şikayetlerinizden bahsetti. Ağrınız devam ediyor mu?
Biraz.
Ya Bülent'in mesajını alır almaz geldim. İyisin değil mi? Bak beni rahatlatmak için yalan söylüyorsan bozuşuruz.
İyiyim, vallahi iyiyim ya. İnan artık rahat ol.
Ya nasıl rahat olayım? Hastanelik olmuşsun. Aklım çıktı.
Ama Bülent tutturdu hastanede hastane diye.
Tamam ya, teşekkür etmenize gerek yok.
Aha.
Çok teşekkür ederim Bülent. Lan gerizekalı, bizim hastanede ne işimiz var ya bir yerden Sinem işte uçkur derdinde beni yakacaksın. Hadi herif.
Abi ne alakası var? Hiç aklıma bile gelmedi benim ya. Benim bir yemek randevum var. Geçmiş olsun Başak.
Hastanenin şeytan diyor böyle bir tane sığdı.
Ya boş ver artık, ne olur gidelim, ne olursun. Çok sıkıldım burada.
Bir şey söyleyeceğim. İyisin değil mi? Tamam anlıyorum. Buyurun.
Yemeğe çıkmıyor musun?
Ay bir hastanın test sonuçlarını bekliyorum, o çıksın da.
İyi.
Bu arada hastam kim tahmin et bakalım.
Kim?
Avukat hanım.
Başak mı?
Evet, şirkette fenalaşmış. Bülent de buraya getirmiş.
Nesi varmış, hayırdır?
Vallahi şimdilik bir şey yok. Test sonuçları çıksın, ona göre bakacağım.
Başak Hanım test sonuçları.
Teşekkür ederim.
Hadi bir an evvel gönder onları da gidelim yemeğe. Açlıktan midem sırtıma yapıştı ya. Bak bu sefer de Bülent'le gidiyorum ya. Vallahi gırtlağını sıkacağım artık ha. Ne oluyor ya?
Hamilelik testi pozitif çıkmış. Ben bilmiyordum, özür dilerim.
Selam.
Tamam bakma öyle, gidiyoruz ya.
Al şunu al.
Tebrik ederim. Hamilesin.
Beklemiyordum Arzu. Bu kadarını beklemiyordum. Beklemiyordum.
İyi misin?
İyiyim. Beni eve bıraksana.
Acelem var mı? Yani bir yerde oturup bir şeyler içsek ha? Başak, yüzüme bakar mısın? Asma yüzünü, dünyanın sonu değil ki bu. Hamile kalma.
Bilmiyorum Ali. Ne düşüneceğimi, ne hissedeceğimi hiç bilmiyorum şimdi.
Tamam, bu seferlik izin ver o zaman, ikimizin yerine de ben düşüneyim, olur mu? Başak, evlenelim.
Ya saçmalama ne olursun. Hele de böyle bir durumda.
Ben seni bir dertten kurtarmak için bunları söylemiyorum ki. Onun için evlenme teklif etmiyorum ki sana. Daha önce de ettim, şimdi de ediyorum.
Ama bunu yapmak zorunda değilsin.
Ya tabii ki değilim. Ama istiyorum. Niye istediğime inanmıyorsun? Rol yapar gibi bir halim mi var? Bence sen hamileyken evet demeyi kendine yediremiyorsun. Yani bir kere hayır dediğin için olabilir. Gerçi o hayırın içi boştu ama.
Senin evlenme teklifinin içi çok doluydu çünkü.
Evet, yeterince doluydu.
Hı.
Ha. Ne yapayım Başak, ne yapmamı istiyorsun? Sinem'in önünde mi evlenme teklif edeyim sana ya da ne bileyim Boğaz Köprüsü'nden bayraklar asıp havai fişekler <laughs> falan mı patlatayım?
Sana bütün bunları yap diyen mi oldu?
Hayır.
Ya ben, ben sadece beni sevmeni bekledim. Anlıyor musun? Bir köşeye çekilip usulca beni sevmeni bekledim.
Başak, bir şey söyleyeceğim sana.
Mutlu olmak bazen aşık olmaktan daha önemli. Sadece aşık olmak mutlu olmaya yetmiyor çünkü. Öyle olsa ben olurdum mutlu. İnan bana bunu ben çok iyi biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.